Evet sevgili Galatasaraylılar, Kemerburgaz'da geçmişten bugüne neler yaşandı? İlk günkü görüntüler ve bugünkü son günkü görüntüler hepsini derledik. Sizlere güzel bir kolaj hazırladık. Gelin birlikte izleyelim.
Evet sevgili Galatasaraylılar, 4 yıl önce gittiğimizde bu görüntüleri çekmiştik. Başkanımız Mustafa Cengiz ve yardımcısı Yusuf Günay'ın büyük gayretleriyle bu arazi Galatasaray'a kazandırılmış. Taş ocağı sahibi işletmecisi vardı burada. Onun çıkması için büyük uğraşlar verildi. Araziden çıkmadı. 2017'de atıldı ilk adımlar. Araziden çıktıktan sonra 2021 yılında da Mustafa Başkan işletim imar planını, imar tapusunu aldı. Gerek belediyeden gerek devletten burada yapılacak olan Galatasaray Kemerburgaz tesisleri için bütün işlemleri tamamladı ve ilk kazma o günlerde vuruldu. Daha sonra Mustafa Başkan'ın başkanlığı bırakmasından sonra Dursunözbek ve Erdentimur bu sefer yine başkan ve başkan yardımcısının büyük emekleriyle projeler hazırlandı Galatasaray'a kazandırılmak için. İşte ilk gün çektiğimiz görüntüler Galatasaray Hatıra Ormanı'na Galatasaray tabelası asıldı ve iki tane de bayrak dikildi oraya. Daha sonra işte eskiden ilk çektiğimiz görüntü tepeden çekmiştik. O zaman Galatasaray Hatıra Ormanı'na giriş yoktu. Tel örgülerle çevrildi. Biz uzaktan çekmiştik. Daha sonra orası açıldıktan sonra tesis çekmeye başladık. Tesis bu durumdaydı yaklaşık bir yıl önce falan. 6-7 ayda olabilir, 8 ayda olabilir. Tam net tarihini size şimdi veremeyeceğim. Aşama aşama ilerlendi. İmkanlar dahilinde borç batağındaki kulübümüz elinden geldiğince para buldukça, buluşturdukça büyük emek harcandı burada. Bir sürü insanın emeği var. Yöneticilerimizin, başkanımızın, eski başkanların. İşte binanın arkadan görünüşü o zamanlar böyle çekilmişti görüntüler. Kemerburgaz Galatasaray Metinoktay tesislerinde arkadan görüntüsü, orman tarafından altyapı yapılacak olan yerden görüntüsü bu şu anda izlediğiniz. Benim şu anda durduğum yere de altyapı tesisleri yapılacak. Onun için Hazırlıklar burada tamamlanıyor. İşte buraya önce inşaatçıların konteyneri yeri hazırlandı ve konteyner buraya dikildi. Hemen bunun sol tarafına baktığımız zaman da altyapı tesisleri yapılacak. Evet, o zamanlar işte 9 Mayıs 2024 Mayıs ayında çektiğimiz görüntüler, işte tapuların alınması, işletmenin ruhsatlarının alınması ve Florya uydu fotoğrafından izliyoruz. Florya biliyorsunuz 25 dekardı, daha sonra 40 dekar kazandırıldı Galatasaray'a. 65 oldu, 15'te öyle bir bağışçı vardı. 80'de dönüm oldu bizim arazimiz. Evet, ilk çektiğimiz yer burasıydı arkadaşlar. İlk stat'tan başlamıştık. İşte böyle ilk videolara böyle başlamıştık. Aradan çok zaman geçti. Sizlerle sohbetler ettik, yorumlarınıza cevap verdik. Abi çek dediniz, çektik. Abi şu gün git dediniz, gittik. İşte böyle altyapı sahaları da bu şekilde olacak arkadaşlar. 4 saha aşağıya doğru gidecek. İşte Mustafa Cengiz'in Hatıra Ormanı, Eyüp Belediye Başkanlığı sanırım. O zaman çıkan haberler işte Galatasaray Kemerburgaz'da Taşacı'nın yerine tesis yapıyor demişti. O günlerde yine Google haritalardan tesisle stadın yakınlığını sizlere görüntülemek için çekmiştim bu görüntüleri. Bugün bir otobüsümüzle oraya bir yolculuk yaptırdım size görüntülerde. Otobüsü bugün koydum, o zaman yoktu. Tesis tam burada arkadaşlar, işte yapılmış halinde resim olarak oraya koyduk. Stat da burada. Aradaki 7 dakikalık bir mesafe var. 5 dakikada da gidebilirsiniz, 10 dakikada da gidebilirsiniz, ancak 7 dakika.